Ee... Ne var Elif? Ne? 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 Ne oluyor Behlül? Niye nefes aldırmıyorsun bana? Niye zırt arıyorsun beni? Yeter artık! Bırak biraz yakamı! Ne bağırıyorsun? E artık burama kadar geldi! Durduk yere ört çıkaracaksın. Sonra yine birkaç gün ortadan yok olacaksın değil mi? Sen yine bir hatlar karıştırıyorsun. Elif yeter! Yeter artık! Bitti! Ayrıldık! Bitti! Anlıyor musun? Bitti! İstemiyorum artık kızım seni! Duydun mu? İstemiyorum. Ne oldu? Aa, buna bir şey oldu. Ne oldu? Behlül'ün nişanlısı da var galiba mankenlerin arasında. Bilerek geldiğini zannettim. Yok canım bana ne. devsanım ikinci Hilmi Önal zaferinden sonra buraya da koşa koşa gelir diyordum ama gelmedi hala. Ben bir lavaboya gideyim. Müsaadenizle. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Geç kalmadım ama değil mi? Hayır hayır yeni başlıyorduk Hı. zaten. Elif. Elif nereye? Beni bugün affedin ne olur. Defileye çıkacak halde değilim. Ya, ne oldu sana? Gel içeride konuşalım. Ne olur konuşacak halde değilim. Elif'ciğim Behlül'le mi bir şey oldu? Bu sefer gerçekten bitti. Ayrıldık. E, ne oldu? Hiçbir şey bilmiyorum delirdi birden. Ama vardır altında bir şey. Çekemeyeceğim artık. Ay, gel bakayım şöyle. Elif. Behlül yine yapmış yapacağını şaşırdım kaldım <laughs>